Herkese merhabalar. Çin vizesinde sıkça duyduğumuz bir terim TBD. TBD nedir? TBD vize başvurusu nedir? Bunları açıklamaya çalışacağım. TBD dediğimiz aslında İngilizceden to be decided ya da to be determined, yani belli değil, karar verilecek, düşünülecek gibi bir ifade. Ama biz tabii Türk pratik zekamızla TBD tarih belli değil olarak kısa olarak inceleme statüsünü adlandırdık. Yani tarih belli değil şu, Çin vizesi başvurusunda bulunduğumuzda gerekli şartları yerine getiremiyorsak bir inceleme statüsüne giriyoruz. İnceleme aşamasına giriyoruz ve bu aşamanın sonucu, vizenin sonuçlanma süreci TBD olarak geçiyor. Yani tarih belli değil. Ne kadar bir süre? Başlangıçta bu 3-4 ayken şu anda 40-50 günlere kadar bu inceleme süresi düşmüş durumda. Hangi durumlarda TBD oluruz? Hangi durumlarda inceleme aşamasına geliriz? Vize başvurularında, ticari vizeler için bahsediyoruz tabii. Vize başvurularında firma davetiyesiyle veya resmi barkodlu davetiyle başvuru süreci var. Firma davetiyesiyle yapmış olduğumuz davet başvurularda eğer ki kişi daha önce en az 3 vizesi yoksa bu TBD statüsüne düşüyor. Yani inceleme statüsüne düşüyor. Evraklar inceleniyor. Çin'de gerekli araştırmalar yapılıyor ve 40-50 gün gibi bir süre içerisinde başvuru sonuçlanıyor. Olumlu ya da olumsuz, genellikle tabii %90 olumlu olarak sonuçlanmış oluyor. Bu TBD aşaması. Yani bir defa iki defa gitmiş olan kişilerde de aynı şekilde oluyor. 3 ve üzeri, daha önce 3 vizesi varsa bu normal firma daveti ise başvurusunun normal şekilde sonuçlanıyor. Yani 6 iş günü artı randevu süresiyle beraber 8-10 iş günü diyebiliriz normal süreç TBD dediğimiz. Şimdi başvuru yaptığımızda bizim şöyle başvuruyla alakalı elimizde bir kağıt olur. Bu çıkış tarihi olur. Regular, düzenli ve şu tarihte N tipi, M tipi bir vize. Ama şuradaki şeyde eğer başvuru yaptığımızda şartları yerine getiremiyorsa TBD dediğimiz işte inceleme aşamasında olan bir başvuru olmuş oluyor. Diğer taraftan eğer ki kişinin daha önce 3 tane vizesi var, firma davetiyesiyle başvuruyor ama adli sicili var. Adli sicili veya adli sicil arşiv kaydı var. Adli sicilinde veya arşivinde bir kayıt olduğu zaman bu durumda da 3 defa değil 30 defa da olsa bu inceleme aşamasına giriyor. İnceleme aşamasına girdikten sonra eğer ki adli sicille ilgili suçun Çin konsolosu, Çin devleti tarafından çok ciddi şiddet içeren sıkıntılı bir suç değilse mahkeme dosyasını sunuyoruz ve normal olarak çıkıyor.
Ticari davetiyelerde, firma davetiyelerinde başvuruyu yaptık. TBD olarak sonuçlandı. 40-50 gün bekledik. İkinci vize aldığımız zaman, üçüncü vizeyi alacağımız zaman yine TBD oluyor muyuz? Hayır. Yıldızlı bir vizeye sahip oluyoruz. Pasaportumuzda inceleme aşamasını bir kere geçirdiğimiz zaman 2 yıl boyunca bir daha TBD statüsüne girmiyoruz. Daha önce hiç Çin'e gitmedik. İlk defa gideceğiz. Zamanımız da yok. 40-50 günde bekleyemeyeceğiz. O zaman ne oluyor? Firma davetiyesi yerine Çin'deki temasta olduğumuz firmadan belediye davetiyesi diye Türkçeleştirdiğimiz Varşiban tarafından resmi Official Invitation Letter olarak geçen davet mektubunu temin ediyoruz. O davet mektubu olduğu zaman ilk defa da Çin'e gidecek olsanız normal başvurunuz normal süresinde çıkıyor ve inceleme aşamasına girmiyor. Yani 6 iş günü ile 8-10 iş günü arasında vizeniz çıkmış oluyor. Dolayısıyla TBD dediğimiz inceleme aşamasındaki Çin vizesi başvuru şekli, başvuru durumu budur. Bununla alakalı herhangi sorunuz olursa her zaman cevap vermekten mutlu oluruz. Videonun altındaki irtibat bilgilerinden bize ulaşabilir, telefon açabilir, WhatsApp danışma hattımızdan bize ulaşabilirsiniz.